Agroexpo Tarım Fuarı'nda, Fuar İzmir'de Soykan Ziraat Aletlerinin standındayız. Yanımda Seyhun Soykan var. Seyhun Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Fuar nasıl geçiyor?
Valla fuar ilk günden iyi, verimli. Dışarıdan gelenler falan güzel. Gayet başarılı geçiyor şu anda. Tek bir ilgi var.
Kaçıncı fuara katılışımız bu?
2016'dan beri fuara katılıyoruz, aktifiz. Müşterilerin hepsi memnun. Geldiklerinde bizi görünce daha çok seviniyorlar. Hepsi de ziyaretimize geliyor sağ olsunlar. Yeni müşteriler de oluşturuyor bu şekilde. İzmir Fuarı bizim için çok önemli.
Peki standta hangi ürünleri sergiliyoruz? Neler üretiyoruz? Biraz Soykan Ziraat'in üretimlerinden söz edelim.
Standımızda şu anda ön yükleyici ağırlıklı olmak üzere hepsini ön yükleyici olarak getirdik. Çeşitli ataşmanlarımız var. Yani şu anda ön yükleyici çiftliği ve bütün inşaat sektörüne, tarıma hitap eden bütün ataşmanlarımız var. Rulo sıkma ataşmanımız olsun, şişe ataşmanı, sonra harfiyatçılara yeni harç çıkarma makinesi ataşmanı yaptık bu sene ilk defa. Sonra tomruk ataşmanı, bütün ataşmanlarımız var. Ön yükleyici ağırlık olduğu için bu sene fuarımıza ön yükleyici olarak getirdik.
Soykan Ziraat'ın standında reklamlarında olduğu gibi yine ilgi çeken bir ürün var. Burada sarı renge boyanmış çok eski bir model traktör görüyoruz. Çok da ilgi çekiyor. Fotoğraf çekilmeye de geliyorlar. Bunu biraz anlatalım mı Seyhun Bey?
Biz bu sene müşterilerimize şöyle hitap etmeye çalıştık. Hem küçük çiftçinin yanında hem de büyük çiftçinin yanında olduğumuzu hissettirmek için en küçük traktör beygirine tut, en büyük traktör beygirine kadar kepçelerimizi standımıza getirdik. Çok ilgi çekiyor. Nostalji yaptık. Sarıya boyadık. Ondan sonra kepçemizi yaptık. Şu anda fuarın gözbebeği olduğunu söyleyebilirim. Çünkü herkes bununla fotoğraf çekiliyor. Çocuklar çıkıyor, büyük amcalar çıkıyor. Hepsi de en çok dikkat çeken traktörümüz bu sene Massey Ferguson oldu. Onunla bir dahaki seneye nasip olursa daha güzel şeylerle geleceğiz.
Evet Seyhun Bey, standımızdaki diğer ürünleri de biraz inceleyelim.
Standımızdaki diğer ürünler 95 beygir tomruk ön yükleyicimiz var. Aynı zamanda bu tomruk ön yükleyici kovayı söküp tomruğu takabiliyorsun. Tomruğu söküp şişe taşıma takabiliyorsun. Yani çiftliğimizdeki ve müşterilerimizin aynı kepçeyle bütün ataşmanları kullanabiliyor. Avantajları bu yüzden. Yani kepçelerimiz her şey uygun ağırlık tonaj olarak 1500 kilogramdan 2500 kilograma kadar tonaj kaldırabilir. Müşterinin isteğine göre bunlar değişiyor. Uzunluğu, kısalığı falan bunların hepsi isteğine göre yapabiliyoruz. Ama normalde müşterilerimiz tek traktörle bütün işlerini yuvarlak rulo balya, büyük balya saman şişe taşmanı, ağzı açılır kovayla, düz kovayla hayvanların bütün ihtiyaçlarını görebiliyorlar. Tek traktörle bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir şekilde yerli bir şekilde üretim yapıyoruz.
Standımızda yeni bir ürün daha görüyoruz. Çok da şirin aynı zamanda ama Seyhun Bey biraz bahseder misiniz?
Bu sene 2022 yılında daha önce girdiğimiz fuarlarda herkes ön yükleyici görüp arka kepçede soruyorlardı. Biz de dedik artık ön yükleyici yapıyoruz, bir de arka kepçe yapalım. Bu sene nasip olursa 2022 yılında arka kepçeyi de yaptık. Fuara Müşterilerimizi de tanıştırmak için getirdik. Şu anda 2022 yılında fuara küçük çarpılı Massey ile arka kepçemizi müşterilere tanıştırdık.
Evet Seyhun Bey, Soykan Ziraat sektöre hangi ürünleriyle hizmet veriyor ve satış ağımızdan biraz bahsedebilir miyiz?
Soykan Ziraat olarak sektörde yem karma makinesi, katı gübre dağıtma makinesi, traktör arkası havuz kasa romorklarla birlikte tesviye küreği, mini çekili hidrolik tesviye küreği, bütün ziraat aletleri elimizde mevcut. Müşteri isteği doğrultusunda da her türlü imalatımız oluyor. İhracatımız oldu. Kıbrıs olsun, Güney Afrika olsun ihracatlarımız da var. Sonra Türkiye'nin her iline ve ilçesine makinelerimiz mevcut, çalışıyor, gönderiyoruz. Gerekirse montaja da gidiyoruz çok uzak olursa. Bu şekilde servisimizde 7/24 ve her zaman alo dediklerinde ihtiyaçlarını görüyoruz. Müşterilerimiz bize WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden mesaj olarak da yattıklarında anında geri dönüp istekleri doğrultusunda ne gerekiyorsa yapıyoruz.